Muğla Karacasöğüt'ten selam dostlar. Muğla'da çok güzel bir motosiklet grubu var. Enduro grubu var aslında. Ben de bugün peşlerine takıldım. Bir sürüş yaptık ve içlerinden de Özcan'ı yakın arkadaşım yakaladım. Özcan, kullandığım motosikleti bize biraz anlat dedim. Muhtemelen de böyle her yola çıktığımızda buradaki arkadaşların çok güzel motorları var. Hepsini çünkü çevireceğim, böyle çay kahve içerken de kullanıcılarımı anlatacağız. Başlayalım mı abi?
Merhabalar, adım Özcan Birgi. Ee, üniversitede öğretim görevlisi olarak çalışmaktayım. Ee, bugün Erkin'in kanalına ben misafir oldum. Ee, kullandığım motosiklet K T M bin yüz doksan Adventure R. Ee, iki bin on dört model. Yaklaşık bir buçuk yıldır bu motosikleti kullanıyorum. Bu süre zarfında on üç bin kilometre yol yaptım. Peki neden aldın diye soracak olursanız, öncelikle K T M, e, bildiğiniz üzere arazi üzerine olan bir motosiklet. E, ben de doğada gezmeyi sevdiğim için ve arazide motosiklet sürmeyi sevdiğim için, e, K T M tercih ettim. Bu motosikleti aldığımda üzerindeki bütün aksesuarlar vardı aslında. Ben ekstra bir şey takmadım. Sadece yol lastiği var-, vardı. Yol lastiği yerine, e, Anlas Capra X lastikleri taktım. Ki bundan önce de Anlas Capra X lastiğim vardı. Bu motosikletteki ikinci takım, e, Anlas'ım. Onun dışında görmüş olduğunuz koruma demirleri, e, veya işte sis farları hepsi, e, motosikleti aldığımda üzerindeydi. E, yaklaşık olarak dört yüz kilometre menzil sunuyor. Tabii kullanıma göre çok çok değişiyor. Arazi kullanımı veya, e, yolda sakin kullanıma göre çok değişiyor ama, e, ortalama olarak dört yüz kilometre civarında bir menzili olduğunu söyleyebilirim. Bu motosikleti aldığımdan beri aslında aldığım tek akses-, aksesuar, e, koruma demirlerinde görmüş olduğunuz buradaki, e, çantalar. Bunların içinde de, e, yağmurluklarım mev-, bulunuyor. E, hem düştüğünde yumuşak bir koruma sağlıyor hem de yağmur yağdığında direkt üzerime giyebiliyorum oradan.
Selesi rahat mı mesela, onu da sorayım.
Selesi, sele anlamında aslında kullanıcı anlamında rahat. E, herhangi bir, e, şey rahatsızlık hissetmedim şimdiye kadar. Fakat, e, artçı konfor anlamında S modeli muhtemelen daha konforludur. Çünkü, e, bu R modelinde tek parça, yekpare bir, e, sele bulunmakta. Fakat, e, S modelinde iki parçalı sele olduğu için artçı konforu daha üst düzeydedir. E, motosikleti aldığımda yine üçlü çanta seti mevcuttu. E, S W Motec'in. E, fakat ben gündelik kullanımda genelde çantasız kullanmayı tercih ediyorum. Motorun daha, daha hafif olması için. Evet, burada menü düğmemiz bu şekilde. Sanırım bu yenilerde de bin iki yüz doksanlarda da aynı şekilde. E, burada menüler arası geçiş yapabiliyoruz. İşte buraya, e, hangileri, hangi bilgileri görmek istiyorsak onları bu favorit, e, kısmına ekleyebiliyoruz. Onun dışında Drive Mode, e, Sport, Street, Rain, Offroad olmak üzere dört çeşit, e, sürüş modumuz var. E, ben genelde yolda Street modunda kullanmayı tercih ediyorum. E, onun dışında M T C, A B S gibi, e, modları da buradan değiştirebiliyoruz. Buradan da traction kontrolü, A B S'yi veya A B S modunu, e, değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda üzerinde orijinal elcik korumaları mevcut. Pardon, elcik ısıtmaları mevcut. E, bu elcik ısıtmaları da direkt bu menüden bu şekilde, e, ayarlayabiliyoruz. <clears throat> E, onun dışında değişik ayarlamaları da yine sadece, e, sol kütükte bulunan, e, bu düğmeleri kullanarak e, yapmak mümkün.
Ayakta kullanıma müsait mi peki abi?
Ayakta kullanıma e, oldukça müsait. Bir de yine ilk aldığımda motosikletin üzerinde bir e, bu şekilde gidon yükseltme vardı. Bu gidon yükseltmeden dolayı da e, ekstra ayakta kullanmak daha kolay oluyor.
Peki abi niye daha hafif endurolar değil de mesela daha büyük endurolar kullanıyorsun?
E, neden? Çünkü uzun e, turlar da yapıyoruz e, motosikletlerle ve bu uzun turlar esnasında araziye veya işte e, dağ patika yollarından gitmeyi de tercih ediyoruz. O yüzden e, daha büyük, yolda konforlu, e, aynı zamanda arazide gitme kabiliyetine sahip e, motosiklet tercih ettim.
Peki niye yedi doksan sekiz doksan değil de bu?
E, öncelikle maliyet açısından, yani bunu aldığım zamanlarda e, yaklaşık olarak işte o zamanki şeyle yüzde kırk elli civarında daha pahalıydı. yedi doksan sekiz doksan. E, o yüzden bu motosikleti tercih ettim ki aldığımda da e, çok temiz. Şu anda bu şekilde üzerinde çamur olduğuna veya toz olduğuna bakmayın. Aldığımda gerçekten üzerinde tek bir e, toz bile yoktu. O yüzden de e, albenisi yüksek bir motosikletti ve denemek istediğim bir motordu. O yüzden do-, e, o yüzden bu motosikleti tercih ettim. E, açıkçası ben hiçbir şey eklemedim. Çünkü şu anda çantaları yok ama üçlü çanta sisteminden tutun da e, Akrapovic egzoz e, üzerine aslında takabileceğimiz birçok şey vardı ki e, ben tur dışında motosikleti bu haliyle kullanmayı tercih ediyorum. E, mümkün olunca hafifleterek kullanmayı tercih ediyorum. Ancak e, bazen tabii ki top case veya side case e, ihtiyacı olabiliyor. Duruma göre onları takabiliyorum. Bir de ilk aldığımda üzerinde e, yüksek tur camı vardı. Onu da e, yine arazide ve e, doğada kullandığım için kısa olan camı tercih ettim.
Mesela rakiplerine göre artılar eksileri neler?
E, rakiplerine göre şöyle, aslında model yılına göre bakmak lazım. Yani iki bin on dört yılında çıkan diğer motosikletlere baktığımızda bir kere bu C C'de e, bu arazi kabiliyetinde olan bir motosiklet yok. E, ondan dolayı e, üzerine konulan tüm e, elektronik donanım da aslında arazi düşünerek yapılmış. Hem arazideki hem yoldaki konfor düşünerek yapılmış. E, onun dışında viraj A B S'si mevcut. E, aslında çok fazla elektronik özelliklerle e, bir alakam yok. Yani ben e, daha sade haliyle kullanmayı seviyorum ama tabii ihtiyaç olduğunda e, bu tür özellikleri de kullanmak gerekebiliyor.
Bir de gruptan bahsetsene abi, benim de bugün katıldığım grubunuzdan neler yapıyorsunuz? Mesela burada bir tane şey görüyorum.
Evet.
Bir Adventure Rally düzenlediniz galiba.
The Most Adventure adında bir grubumuz var. E, buradaki arkadaşlarla beraber hafta sonları özellikle Muğla civarındaki arazi rotalarını e, birlikte sürüyoruz, keşfediyoruz. E, bugün istisnai olmak üzere bir yol sürüşümüzü yaptık. Bu yol sürüşümüze e, sen de e, bize katıldın. E, çok da güzel oldu. E, genellikle e, özellikle işte kış aylarında bu civardaki rotaları e, geziyoruz. Onun dışında yılda bir iki kere de e, daha uzak rotaları e, tercih ediyoruz. E, bundan bir ay öncesinde e, Fethiye'deki K T M bayi e, ve e, milli yarışçımız Serkan Özdemir'in desteğiyle ve e, rehberliğiyle e, Fethiye'den Kaş'a full arazi olmak üzere e, bir rota gerçekleştirdik.
Hey be! Sağdan! Hadi Özcan, hadi.
E, bu rota yaklaşık olarak iki yüz kilometre civarında arazi rotasından oluşuyordu. E, yaklaşık on motor katıldık. E, tamamen araziden, rally rotalarından o etabı tamamladık. E, biz kendi aramızda yaptığımız için birazcık da heveslenmek için bu şekilde görmüş olduğunuz e, stickerlardan falan da bastırdık. E, iki gün boyunca e, keyifli zaman geçirdik.
Özellikle yeni çıkan yedi doksan, sekiz doksanlarda bile problemler oluyor. Bunda var mı öyle problem?
E, bu motosikleti ben altmış dört bin kilometrede aldım. Yaklaşık olarak on üç bin kilometre yol yaptım. E, herhangi bir elektronik veya herhangi bir arıza yaşamadım. E, bu motosiklet veya işte e, bu yıldaki motosikletlerde evet genelde e, çok fazla elektronik olmadığı için çok fazla arıza çıkartma olasılığı da yok. E, bu yüzden bu motosiklet üzerine bakacak olursak bu motosiklette herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Ama e, tabii ki yaşından dolayı e, bin yüz doksanlarda belli başlı şeyler çıkabilir. E, yedi doksan sekiz doksan olarak baktığımızda da ki bu motosikleti satarsam e, alacağım motosiklet yedi doksan veya sekiz doksan olacaktır. Çünkü arazi kabiliyeti bakımından. E, onlarda elektronik belli başlı problemler çıkıyor. Fakat e, onlar da e, şu anda garanti kapsamında olduğu için bir şekilde çözülebiliyor.
Bundan önce neler kullandın peki?
E, bundan öncesinde e, ilk aslında büyük motorum e, F altı yüz elli idi. E, onu yaklaşık olarak yirmi bin kilometre civarında kullandım. Sonrasında X T altı altmış kullandım. Onu da yirmi bin kilometre civarında kullandım. E, Ondan sonrasında e, TENERE altı altmış almıştım. Onu da uzunca bir süre kullandım. Yaklaşık seksen bin kilometre kullandıktan sonra sattım. Ki en çok aslında gezdiğim motosikletim de, en çok e, yol yaptığım motosikletim de odur. Sonrasında e, dokuz yüz doksan Adventure aldım K T M. E, onunla da kırk bin kilometre yaptıktan sonra e, bin yüz doksan Adventure R'ı aldım. E, bundan sonrası da K T M'den devam edeceğe benziyor.
Peki bunun yanında mesela scooter falan kullanıyor musun şehirde?
Evet, e, bu motosikleti aslında şehir içinde hiç kullanmıyorum. Şehir içinde bir tane scooter'ım var, onu kullanıyorum. E, çünkü şehir içinde kullanmak için oldukça büyük. Ve açıkçası bin iki yüz C C'lik bir motoru da şehir içinde dur kalk e, yaptırmak istemiyorum. Ondan dolayı scooter e, şehir içinde işimi görüyor fazlasıyla.
Peki maliyetlere gelelim abi. Hem yakıt maliyeti hem servis maliyetleri.
Hı hı. E, şöyle söyleyeyim, servis maliyeti bakımından aslında e, modeli düşük olduğu için birçok parçasının yan e, sanayisi bulunmakta. E, tabii ki ben orijinalini tercih ediyorum. Zaten bakım aralığı oldukça yüksek. E, on beş bin kilometrede bir ya da yılda bir bakıma giriyor. Onda da servise götürerek düzgün bir şekilde bakım olmasını istiyorum ama e, eğer kendiniz yapmak istiyorsanız veya işte başka bir ustada yaptırmak istiyorsanız da maliyetleri oldukça düşük. Yeni motor motosikletlere göre e, bayağı düşük.
Yakıtı peki üç abi.
Yakıt e, olarak yani beş altı litre civarında yakıyor. E, altı litre tabii ki yaktırmak için e, iyi gazlamak gerekiyor. E, onun dışında sakin kullanımda beş litre civarında yakıt tüketimi mevcut. Aslında bu motosikletle ilgili e, yaşadığım en büyük problem boy. E, çünkü motosiklet hem yüksek R modeli olduğu için seksen dokuz santimetre sele yüksekliği var. E, benim de boyum bir yetmiş beş. E, aslında ilk başta çok korkutucu gelmiş. Çünkü ayaklarım hiçbir şekilde yere değmiyor. Ancak bir tanesini e, yere değdirebiliyorum. Ondan dolayı e, ilk başta alışma anlamında birazcık sıkıntı yaşadım. Fakat alıştıktan sonra da herhangi bir motosikletten farkı gelmiyor. Hatta e, bu motosikletten sonra bindim daha düşük bir C C, daha düşük C C'deki motosiklet e, kullanım bakımından çok daha rahat geliyor. E, nitekim geçen haftalarda sekiz yüz doksan Adventure S modelini e, arazide denedim. Onu gayet bisiklet gibi e, kullandım.
Peki abi amortisör ayarlarını falan yapıyor musun mesela?
Amortisör ayarları şöyle, aslında e, standart ayarda tutuyorum. Çünkü dediğim gibi hem yol hem arazi odaklı gidiyoruz ama arazide işte çok fazla hoplama veya işte akrobatik hareket yapmadığımız için aslında standart e, halinde de yeterince e, iyi. O yüzden herhangi bir değişiklik yapmak istemedim. Tabii ki zaman zaman e, deneme anlamında ayarlarını değiştirip ona göre sürüş dinamiklerine bakıyorum.
Peki motorda şu da olsaydı dediğin ne var?
R modeli yüksek bir motosiklet. E, zaten bunu kabul ederek ilk başta almıştım. Fakat belki birazcık daha ince yapılabilirdi. Birazcık daha sele kısmı alçak yapılabilirdi. E, Kullanıcıya yönelik olabilir. Çünkü sonuçta e, yani dünya çapında da baktığınızda evet bir seksen ortalama belki olabilir bazı ülkelerde ama e, genellikle bir yetmiş beş bir seksen arasındaki insanlar kullanıyor bu motosikletleri. E, ve onların kullanabileceği şekilde e, dizayn edilebilirdi. Tabii S modeli de mevcut. Fakat benim özellikle R tercih etmemin sebebi e, ön, önde yirmi bir inç jant olması, arkada on sekiz inç jant olması. E, S modellerinde on dokuza yanılmıyorsam on yedi e, inç lastik seçenekleriyle geliyor.
Bir sesini falan da duyalım. Yani bir şey yap şöyle bir.
Normalde e, alt devirlerde de üst devirlerde de yeterince e, tork hissediliyor. E, fakat tabii dört bin beş bin devirden sonrasında çok daha net bir e, tork hissedilebiliyor.
Bir de rota sorayım abi. Bununla gittiğin ya da gitmeyi düşündüğün en sevdiğin rota.
E, aslında bu motosiklette on üç bin kilometre yapmama rağmen en az bir yerlere gittim motosikletim bu. Yani sadece geçen yaz e, Kaz Dağları yapabilmiştim. E, o yüzden bu motosiklet dışında söyleyeceğim rota anlamında e, sorunuzu. E, Karadeniz bölgesi oldukça tatminkar. Yani özellikle Batı Karadeniz'i çok beğenmiştim. Doğu Karadeniz'deki yaylalar da özellikle e, çok iyi. Yani Karadeniz rotalarının hepsini tercih ediyorum, tavsiye ederim.
Peki iş güç müsait olsa nereye gitmek istersin bununla?
<laughs> İş güç müsait olsa e, gideceğim rota muhtemelen e, Moğolistan tarafı olacaktır veya işte Asya e, ülkeleri olacaktır. Evet, e, bugün aslında bir tur e, tur iç, içerisindeyiz. Yani ayaküstü çektik bu videomuzu. Eğer bin yüz doksan Adventure'la ilgili sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına e, ekleyebilirsiniz.
Sağ olasın Özcan.
Rica ederim abi.